Yani şimdi çok uzun dönemdir dediğiniz gibi siyasettesiniz ve Dilovası'nda da 4 yıldır, 4 dönemdir Kadın Kolları Başkanlığı yapıyorsunuz.
4 dönemdir. Evet. Evet.
Şimdi normalde bu kadar uzun süre siyaset yapan, özellikle de kadınlarla bu işi sorunsuz götüren ben çok nadir insan tanıyorum.
Evet.
Siz bunu nasıl başardınız? Bunun sırrı ne? Ekip ruhunu bir arada tutmayı nasıl başardınız?
Tabii ki şimdi evet uzun yıllar oldu. Teşkilatın çeşitli kademelerinde görev yaptıktan sonra il yönetiminde Oya Hanım'la, Oya Tuncel Hanımefendi ile il yönetiminde çalıştım 2 yıl.
Evet. Oya ablamıza da selam olsun.
Evet, selam olsun. Ellerinden öpüyorum sevgili başkanımın.
Evet, çok kıymetlidir o da bizim için.
Daha sonra Kent Konseyi Meclis, Kadın Meclis Başkanlığı yaptım. Hep kadınlarla hasbihal. Bir de kadınların ruhundan mı diye, nasıl yani kadının ne yapmak istediğini çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Netice itibariyle siyaset yapıyorsak eğer, yapmak istiyorsak biz nabza göre şerbet vermek zorundayız.
Evet.
O kadının ruh halinden anlayıp onun ne yapmak istediğini biraz daha samimiyet. Bakın samimiyet burada çok önemli.
Ben de evet, samimiyetim kesinlikle.
Samimiyet ve dürüstlük olmak. Yani ben onları bir yol arkadaşlarım tabii çok fazlasıyla kadınla beraber çalıştım. Ben hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bugüne kadar kendileriyle birlikte çalışmış olduğum hem il kadın kolları başkanlarıma, hem ilçe başkanlarıma, hem yönetim kurulu arkadaşlarıma. Aslında samimiyet olunca her şey kendiliğinden gidiyor. Bir de planlı, programlı, yani şey yok, hırs yok. Ben şunu yapayım, buraya geçeyim veya şu kadın önünü keseyim, öyle bir şey yok.
Çok menfaatleriniz doğrultusunda hareket etmediğiniz için belki de, değil mi?
Kesinlikle yani içimden geldiği, olması gerektiği gibi.
Evet.
Yani içimden geldiği gibi demeyelim de ona biz. Olması gerektiği gibi. Netice itibariyle o kadın olmak, siyaset yapmak kolay değil.
Evet.
Biz
Şimdi biraz teşkilattan söz edelim. AK Parti'de ben kendi şahsi görüşümü paylaşmak istiyorum. Kadınlar çalışıyor.
evet çalışıyor.
Çok çalışıyorlar. Yani çalışıyor demek de az kalır. Çok çalışıyorlar ve seçimlerdeki başarınızın büyük bir çoğunluğu diyeceğim kadınlara ait.
Evet, evet, evet.
Gerçekten mesela partimizde kadınlara aynı oranda da değer verildiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi şöyle, kadınlar çalışıyor. Şunu sormak lazım önce. Kadınlar neden bu kadar AK Parti'de çalışıyor ve çalışmak istiyor?
Hı hı.
Bu çok önemli. Normalde bizim şu an birçok rakibimiz var parti olarak ama bizden başka seçimden seçime değil de sürekli sürekli sahada olan sadece AK Parti kadın kolları. Diğer farklı partilerin, muhalefet partilerinin kadınları sağ olsunlar sadece seçimden seçime sahaya bir inerler, bir çıkarlar. Selamünaleyküm, aleyküm selam, seçim bitti, herkes evine. Ama AK Parti kadın razı olsunlar.
Ediyoruz. Şimdilik görebildiğim yorumlar bunlar. Şimdi Dilovası seçmeni zor.
Yani seçmen kitlesi, daha doğrusu kanaat önderlerinin genelde söz sahibi olduğu ve hemen böyle seçime çok az kala <laughs> şeylerin değiştiği bir bölge. Oranların değişebileceği bir bölge.
Evet.
Doğru mu düşünüyorum?
Yani onun da etkisi var tabii ki.
Değil mi?
Etkisi var tabii. Benim kayınpederim de bir kanaat önderidir neticede. Etkisi var. Ama şunu unutmayın. Dilovası'nın her zaman seçimin kaderini kadınlar değiştirdi.
Evet.
Bunu lütfen kabul edelim. Yani bunu ben söylemiyorum. Bunu Cumhurbaşkanlığı'nın anketleri söylüyor. Evet, kadınlar Dilovası'nda seçime damgasını vuruyor. Hatta son seçimimizde işte biliyorsunuz Hamza Bey'in seçiminde. Ya işte yüzde kaçız kaybediyor muyuz? Kaybettik. İşte Allah rahmet eylesin Ercan Bey o zaman biliyorsunuz adaydı.
Evet. Mekan cennet olsun.
Adayımızdı bizim karşı tarafın. Ya Ercan Bey seçimi alıyor, aldı. Ya arkadaşlar biz almadık. Evet erkekleri orada ama ya bir de bunların kadınları var evde. Siz bunları saymıyorsunuz herhalde. Biz kazanacağız. Çok rahattık. Ya ben şahsım adına çok rahattım. Asla o seçimi kaybetmeyeceğiz dedik. Netice itibariyle bugüne kadar hiçbir tane seçimi kaybetmedik Dilovası'nda. Allah'ın izniyle bundan sonraki seçimleri de kazanacağız. Ben buna inanıyorum, yürekten inanıyorum. Önce bir inanmak lazım.
Evet. Peki Dilovalı kadınlar için neler yaptınız? Biraz o projelerden söz edelim.
Evet, şimdi ben göreve tabii birçok projelere imza attık. Genel merkez ille beraber kendimiz yapmış olduğumuz çalışmalar. Öncelikle ben göreve geldiğim zaman 35 yaş üzeri 2000'e yakın okur yazar olmayan kadınlarımızın olduğunu fark ettim. Milli Eğitimle hemen irtibata geçerek sağ olsunlar kendileri de bize öğretmen de teşvik ederek biz kadınlarımızı kurslara yönlendirdik okur yazar olmaları için. Onun dışında yerel yönetimde sanayiyle işbirliği yapıp istihdam noktasında özellikle bayanlarımızın işte mavi yaka, beyaz yaka vesaire bunları yerel yönetimlerin sağ olsun belediyenin sayesinde biz oraya yönlendiriyoruz.
Evet.
Onlar da sanayiye, işte çeşitli kurum ve kuruluşlara, o konu bizim için çok önemli. Gençlerimize çok önem verdik. Okula gitmeyen, dışarıda her türlü tehlikeye açık gençlerimizin Allah muhafaza uyuşturucu batağına saplanmaması için veya işte tabii bazı istisnalar var o zamanki süreçte. Onlarla işte hem kaymakamlık, milli eğitim, kadın kolları olarak ortak bir proje gerçekleştirdik. Sağlık alanında birçok projelerimiz oldu. Göz taramasından tutun, kanser taramasından tutun işte vesaire vesaire birçok. Yani çünkü uzun yıllar olduğu için.
Evet.
Evet, bir de ev ekonomisine katkıda bulunmak için özellikle bayan kardeşlerimizin sanayiden aldığı böyle çok ufak tefek işte atıyorum boncuk işleme, çorap yapma, işte kalem yerleştirme vesaire ufak tefek şeyleri aradaki taşeron firmayı çıkarıp işverenle kadını buluşturup en azından taşerona bir para gitmesin, kadının cebine gitsin.
Hı hı. Yani,
O konuda çok mücadele verdik. Birçok proje, mesela genç kızlarımız için dedik ki Oyalı Mendil projesi dedik. Genç kızlarımıza ulaşalım. Onlarla beraber ne yapabiliriz? Genç kızlarımızı nasıl bilinçlendirebiliriz? Kadınların sosyal olması açısından kadınlarımızı kültür gezileri, belediye başkanımızın da desteğiyle burada kendilerine teşekkür ediyorum. İlçe başkanıma da çok teşekkür ediyorum, İlhan Bey'e. Onların teşvikleri, onların destekleriyle 5000'e yakın mesela bu son süreçte, yani bundan bir sene belki olmadı. Geçen Ramazan'dan bu Ramazan'a 5000'e yakın bayanımızı İstanbul, işte Bursa, Çanakkale vesaire kültür gezileri düzenledik.
evet, onları çok duyuyorum ben gerçekten.
Gerçekten ama yani biz bunları yaparken hiçbir zaman kadınlarımızın siyasi görüşünü baza almıyoruz. Çok da bizi o diyoruz ki burası bizi ilgilendirmiyor. Gelsin kadınlar buraları görsün. Bu kadınların da netice itibariyle hep işlerinde kalmış. Belki de imkanları yok, gidememiş.
Hı hı.
Bir Ayasofya'yı hayatlarında ilk defa görmeleri, evet.
Ya tabii çok önemli. Yani gerçekten gidemeyen, imkanı olmayan çok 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 vatandaşımız var.
Olmayan, evet.
Bu anlamda takdir ediyorum sizi.
Evet.
Gerçekten önemli bir şey bu.
Engelli kardeşlerimizin, işte o engelli çocuğu olan annelerin hep kapalı kapılar ardında kalmaları bizi ziyadesiyle üzüyor.
Evet, maalesef. Maalesef.
İşte zaman zaman onlara etkinlikler düzenledik. Onları işte büyüyeceğiz Allah'ın izniyle.
Yani evet. Evet, Dilovası'nı da konuşacağız.
Evet.
Şimdi halka hizmet anlayışını benimseyen çok çalışkan bir başkanımız var. Sevgili Hamza Şair, Yükselen Şehir Dilovası sloganıyla gerçekten ayakta alkışlanacak işlere imza attı.
Evet. Evet.
Özellikle de eğitim konusundaki çocuklarımıza olan desteğini ben de şahsım adına takdir ediyorum. Buradan sevgilerimizi, selamlarımızı da gönderiyorum ona.
Evet. Biz de selam gönderiyoruz.
Hatta
Hem teşkilatıma hem ilçe başkanıma, belediye başkanıma, ben de bütün arkadaşlarıma buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
evet,
İyi ki varlar, iyi ki de onlarla çalıştım bugüne kadar diyorum.
evet. Gerçekten başkanımız uyumlu ve çalışkan bir insan ve elinden gelen her şeyi de yapıyor.
Evet.
İşte makam aracını satıp okul malzemeleri almıştı çocuklara bir dönem ve ulusal basında da bu epey bir yer tutmuştu.
Evet.
Ve uyumlu bir dil, üslup kullandığı için de çok böyle her partiden insanın sevdiği ve sıcaklık duyduğu bir başkan olmayı başardığını düşünüyorum.
Evet. Evet.
Peki kadın kolları sizlerin aranız nasıl başkanla?
Şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. Başarı ekip işidir.
Evet.
Ekipte sıkıntı varsa başarıya ulaşmak imkansız. Şimdi teşkilatımızda ilçe başkanımız, ana kadememiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, biz her daim başkanımızın arkasında durduk. Onunla birlikte çalıştık. Biz Hamza Başkan da yabancı değil. O da o teşkilatlardan gelen bir beyefendi.
Evet.
Hatta 8 sene biz beraber aynı çatı altında çalıştık.
Netice itibariyle uyumlu bir insan. Hem ilçe başkanımız hem belediye başkanımız. Uyum olmazsa bir kere bu yapılacak olan projelerin hiçbiri sekteye uğrar. Öyle düşünüyorum.
Evet, evet.
Uyum içinde çalışıyoruz. Halkın neticede biz halka hizmet ediyoruz. Bizim bir derdimiz var, bir davamız var. Biz orada birbirimizle kavga değil, birbirimizle zıt değil. Biz yapılacak orada bir başarı varsa biz o başarıyı alkışlamak adına hepimiz kenetleniyoruz.
Yani kesinlikle. Ya kutuplaşma problemi yaşıyoruz aslında ülkede bence.
Yok. Evet, ülkede evet. Olabilir belki de.
Yani bunun biraz önüne geçmekte fayda var. Ben bölgemizde en güzel bunu çözen bölge belediye başkanlarından Hamza Bey'i görüyorum. Başkanımızı görüyorum.
Tabii ki evet, evet.
Gerçekten o ılımlı yapıyı onda hissediyorum ben.
Hamza Başkan, evet Hamza Başkan sağ olsun. Biz zaten evet başarılı, çok da güzel çalışmalar yaptı öğrenciler için.
Bu konuda çok başarılı, evet.
Allah razı olsun. Özellikle bizi çok etkileyen projesi 12 bin tane öğrenciye tablet verdi. Yani bu küçücük Dilovası Belediyesi. Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dahi yapamadığı bir şeyi.
Ve çok da örnek de oldu tabii bu arada başka belediyeler de onun sayesinde <laughs> bu anlamda adımlar attı.
Ki çok büyük, çok büyük bir başarı. Evet, 12.
Buna bizzat ben de şahidim yani. Görüyoruz yani ilk adımı Hamza Başkanımız atıyor. Arkasından diğer belediyeler de bunu takip etti. Bu konuda gerçekten örnek.
Evet, evet. Çok güzel bir işe imza attı. O süreçte de özellikle pandemi sürecine denk geldi. Çocuklar evde imkansızlıklar içerisinde ders çalışamıyorlar. Tabletler onlara ilaç gibi geldi. Sonuna kadar kılıyoruz.
Evet. Sosyal medyayla aramız nasıl? Biraz yumuşatalım ortamı.
Evet. Sosyal medyayla daha çok böyle tabii ki bizi de netice itibariyle siyaset yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar biz sosyal medyayı kullanmaya çalışıyoruz.
Kendiniz mi kullanıyorsunuz yoksa
Bazen kendim kullanıyorum, bazen yardımcı arkadaşlarım var, onlar kullanıyorlar. Ama netice itibariyle biz siyaseti sosyal medyada yapmıyoruz. Bakın bunu da ben üstüne basa basa söyleyeyim. Şimdi öyle bir şey olmuş ki artık yani algı operasyonu sosyal medyaya bir vuruyorlar, bir veriyorlar gazı. Olmayan şeyler olmuş gibi yapıyorlar. Kardeşim bu nasıl bir şeydir?
işte yani evet Twitter özellikle hükümet hükümet kurar hükümet yıkar <laughs> şeyi modunda.
Nereden nereye geldik biz? Evet, gerçekten ben hayretler içerisinde kalıyorum. Hükümet kuruyor, dakikada hükümeti kuruyor, döküyor, yapıyor. Ya bu nasıl bir şey?
Ama sosyal medyanın da çok büyük bir gücü var. Bunda kitleler üzerinde çok büyük gücü var.
Gücü var ama yani şunu insanların Allah rızası için iyi derler ama yerinde ve makul çerçevede kullanmak lazım.
İyi değerlendirmek lazım.
Olmayan bir şeyi olmuş gibi göstermek, bu da yani hak mıdır? Bu da adalet midir kardeşim? Sen sosyal medya anında hiç olmamış bir şeyi oldu, bitti getiriyorsun, binlerce insan yalan haberler. O yüzden çok da şey takmıyorum ya diyorum artık yani ayyukaya çıktı.
Kendi yaptığınız şunu naçizane önerebilirim. Yani emeklerinizi de görsünler. Yani tamam bazen ya yani reklam derken gerçekten örnek olmaz.
Reklam yapmıyoruz çok, inanın. Yapamıyoruz reklamı. Ya bak özür dilerim ben bir şey...
Hep söyledim, liyakat dedim.
Liyakatli olmalı insanlar.
Kesinlikle yapabilirlik olanı olmalı.
Yani en ufak iş mesleğinden tutun da en üst seviyeye kadar birilerini alıp oturtmak değil mesele. O işi hak etmesi lazım.
Yani
Yani aday aday sürecinde de yani <laughs> ben bakıyorum mesela dışarıdan bir vatandaş olarak bakıyorum. Ya daha iki lafı bir araya getiremeyen kişi beni nasıl savunacak? Beni nasıl temsil edecek mecliste?
evet, evet.
Benim hakkımı, daha kendi hakkını koruyamayan kişi benim hakkımı nasıl koruyacak?
Benim hakkım.
Yani burada seçici olmalarını öneriyorum siyasi partilere.
Kesinlikle. Ben katılıyorum size. Ben bu konuda size katılıyorum.
Değil mi? O önemli yani.
Kesinlikle tabii ki, tabii ki o hakkı hukuku gözetmek lazım. Onu savunmak lazım ne olursa olsun. İster hayvan hakları olsun, ister insan hakları olsun, ister dediğim gibi ne olursa olsun kesinlikle hak ve hukuku gözetmek ona göre ama çalışmak lazım.
Her konuda tabii
Kendimden değil öyle koltuğa gittim oturdum vekilim oh ya gel yat.
çalışmak lazım. Var var başkanım var.
Bir şey diyemiyorum o.
Görüyoruz yani <laughs> var.
AK Partili mesela ben kendi ilimdeki vekillerim için bunu asla kabul edemem.
Yani, yani
Asla, asla.
Kocaeli'yi dışında tutalım.
Hani ben gördüğüm yaşadığım kent burası olduğu için diyorum.
Gerçekten. Evet, Kocaeli vekilleri ama Türkiye genelindeki vekiller, bazı vekiller yani gördüğümüz kadarıyla, duyumlarımız kadarıyla gerçekten yazık diyorum.
Bütün vekillerim birbirinden değerli ve çok çalışıyorlar. Hepsi de çalışkan.
O makama yazık.
Ama Allah da onu kabul eder mi? Bu devletin 1 lirasını haksız yerine Allah burnundan getirsin.
Etmesin. Etmesin. Yani kul hakkı zaten.
Her zaman bunu söylerim. Bu devletin 1 lirasını haksız yiyorsan Allah senin burnundan getirsin diyorum.
Evet.
Kim olursan ol.
Amin inşallah.
Gerçekten yapmasınlar bunu.
<laughs> Aynı temellerle.
Yani bu devletin malı diyor ya devletin malı Allah öyle bir alır ki insandan.
Ya kul hakkı işte.
Kul hakkı tabii ki yetimin hakkı var, dulun hakkı var, garibin hakkı var.
Özellikle de biz inançlı insanlarız. Bu anlamda çok önemli.
Kesinlikle.
Yani yaptığın işin hakkını vermek çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, süre